Ulaşımdan altyapıya kadar her alanda geliştirdiği projeleri birer birer hayata geçiren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların yaşam kalitesini yükseltecek pek çok yatırımda ise sona yaklaşıyor. Bu kapsamda halka her zaman daha iyi şartlarda hizmet vermeyi ilke edinen Büyükşehir, Gebze bölgesinde günümüz teknolojisine uygun bir şekilde inşa ettiği sebze ve meyve halinde tüm imalatları tamamladı. Geçici kabul aşamasına geçilen modern hal binası, çok yakın bir zamanda hizmete girecek. Büyükşehir, nüfus artışına bağlı olarak ihtiyaçları da artan Gebze bölgesine büyük ve modern bir sebze meyve hali kazandırdı. Çayırova Cumhuriyet Mahallesi'nde 25.000 metrekare alan üzerinde inşa edilen yeni hal binası, Gebze bölgesinde meyve ve sebze sektörüne yeni bir soluk getirecek. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nın idaresinde inşa edilen yapıda son imalatlar yapıldı. Çevre saha betonları ile ızgaraların montajı ve altyapı imalatlarını tamamlayan ekipler, dükkanların ve idari binaların tüm vitrifiye montajlarını da bitirdi. Kasa depoların imalatları ile kepenk montajlarının tamamlandığını projede, şu an dükkan içi kantarlar yapılıyor. Önümüzdeki günlerde ise saha alanında yol çizgileri ve park yerleri çizilecek.